Evet saygıdeğer velilerimiz, sevgili öğrenciler. 4. sınıfın bir diğer konusu sayıları çözümleme. Şimdi sayıları çözümleme deyince aklımıza gelen ilk işaret sayıları basamak değerlerine göre ayırdıktan sonra aralarına artı işareti koymak olacaktır. Sayıları çözümlemeye başlarken basamak değerindeki gibi öncelikle basamağın sayının üstüne basamak adlarını yazmanızı istiyorum çocuklar. 3 birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Daha önce de belirttiğim gibi sağdan başlayarak sola doğru yazıyoruz. Birler, onlar, yüzler, binler basamağı, on binler basamağı ve yüz binler basamağı diyoruz. Şimdi sayıyı çözümlerken 3 tane yöntem var. 3 yöntemi de göstereceğim. Sınavlarda üçü de çıkabilir. Birinci yöntem, 6 sayısı yüz binler basamağında olduğu için 600 binlik artı 4 on binler basamağında olduğu için 4 çarpı 10 bin artı 2 binler basamağında olduğu için 2 çarpı 1000 artı 7 yüzler basamağında olduğu için 7 çarpı 100 artı 5 onlar basamağında olduğu için 5 çarpı 10 artı 3 çarpı 1 diyoruz. Bir diğer yöntem ise bunu yazıyla ifade edilmesi. 6 100 binlik, 6 tane çünkü 100 bin var. Artı, artıları unutmuyoruz. 4 10 binlik artı 2 binlik var. Artı 7 yüzlük var. Artı 5 onluk var. Artı 3 birlik var. Bu da ikinci çözümleme yöntemi. Üçüncü çözümleme yöntemi ise bunu direkt basamak değeri şeklinde yazma. 600 binlik dediğimiz sayı kaç? 600 bin artı 4 10 binlik dediğimiz sayı kaç? 40 bin artı 2 binlik 2000 artı 700'lük 700 artı 5 onluk 50 artı 3 birlik 3. Bu 3 çözümleme yöntemi de kullanılıyor. Peki çözümlemesi verilen sayıyı yazarken hangi yöntemi deniyoruz? Benim öğrencilerime gösterdiğim basit bir yöntem var. Kutu çizme yöntemi. Şimdi kutu çizerken buradaki en büyük basamak ne? 100 binlik değil mi? 100 binlikten geriye doğru sayıyorum. 100 binlik, 10 binlik, binlik, yüzlük, onluk, birlik. Üstüne yazan birler, onlar, yüzler, binler, on binler ve yüz binler. Kutuyu çizdikten sonra basamak adlarını üstüne yazdım. 5 tane 100 binlik varmış. 100 binler basamağına 5 yazdım. 5 tane birlik varmış. Yazdım. Olmayan basamaklara ne yazıyorum? 0, 0, 0, 0. Yani sayımız kaç oldu?
Okunuşunu da hatırlatma yapayım. Sağdan itibaren üçerli ayırdık. 500 bin 5. Sayımız 500.005 oldu. Bakalım buradaki en büyük sayımız, şurada bir tane sıfır ekleyelim bir saniye. 200.000. 200.000 dediği için yine 100 binler basamağını alıyoruz. 100 binler, 10 binler, binler, yüzler, onlar ve birler diye yazdık. Üstlerine isimlerini yazıyoruz. Birler, onlar, yüzler basamağı, binler, on binler, yüz binler. Şimdi 200.000 var. O zaman 100 binlerde 2 varmış. 50.000 var. O zaman 10 binlerde 5 varmış. Çünkü 5 çarpı 10 bin ediyor. 4 sayısı var. 4 çarpı 1'den buluyorum. Ve 1000 sayısı varmış. 1 çarpı 1000'den de bunun binler basamağı olduğunu anlıyorum. Yüzlerle ilgili herhangi bir sayı var mı? 300, 500, 600, 700 yok. 0. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 var mı? Yok. 0. O zaman sayımız ne oldu? 251.004. Okunuşu sağ taraftan itibaren üçerli üçerli ayırıyoruz. Bu arada şundan da bahsedeyim. Biz şu kısma birler bölü diyoruz. Bu kısma binler bölü diyoruz. Birler bölü dememizin sebebi en küçük basamak birler basamağı olduğu için birler bölüyor. Buradaki en küçük basamak adı da binler basamağı olduğu için binler bölü diyoruz. Ayırdıktan sonra 251.000 boşluğa 1000 diyoruz. Sayı kaç? 4. 251.004 sayısı diyoruz. Teşekkürler. Kolay gelsin.